Elif çocuklar hazırlanın. Olur. altın Altınova'daki evimize gidiyoruz. Çok ciddi, Şimdi herkes valizini hazırlasın. Ben sizi aşağıda bekliyorum. Tamam mı? Vallahi Hadi bakalım herkes odasına. Benim, benim Hadi bakalım bir hafta orada kalıyoruz Elif, tamam mı? Bir hafta mı? Evet, havuza gideceğiz, denize gideceğiz, tamam mı? Yine, yine Hadi bakalım koşun çocuklar. Hay Evet, Poyraz Elif, hazırlanıyor musunuz çocuklar? Poyraz, vallahi ben bunu Aa, baby Yoda'yı da mı alacaksın? Evet. Elif sen onları mı alıyorsun? Evet, tamam anneciğim, de valizini alayım. de hazırla. Ben de Poyraz'a kıyafet alacağım buradan, tamam mı? Ha, ben de kitaplarımı alıyorum. Tamam, hadi, hadi bakalım, herkes alsın bakalım eşyasını. Gidiyoruz. Poyraz baby yoldasını aldı gidiyor. Poyraz'a ben küçük bir tane valiz hazırlıyorum. Evet, sen ne hazırlıyorsun bakalım vallahi, şimdi? Vallahi sen benim. ne alacaksın evet, buradan? Bunu Onları mı? Eşofmanlarını mı alacaksın? Evet. Haydi bakalım o zaman. Elif de valizini hazırlasın da bir an önce çıkalım. Hadi bakalım. Önce kim giyerse o kazanır. Haydi bakalım o zaman. Önce kim giyinecek? Aa baby yudayı yere fırlattı. Geldiniz mi? Hadi, hadi. Bak. Hazır mıyız? Biz de hazırladık. Oo oh, valizler de hazır. Ben de çantamı hazırladım. Gidebilir miyiz? Hadi gidelim, Her şeyimizi bakalım. aldık. Hadi bakalım o zaman. Kapatalım mı? Evet tabii tabii. Işıkların hepsini söndürelim dö, ve çıkalım. Haydi bakalım. Eksimiz yok. Yok eksimiz yok. Haydi Hadi bakalım yola çıkabiliriz arkadaşlar. Altın odak evimize gidiyoruz. Poyrazın arabası ne? Şey evet, Poyrazın arabasını da alıyoruz, götürüyoruz. Haydi bakalım. Tamam almam lazım. Saçımı neyinde tarayacağım? Zaten saçımı orada tarayacağım. Ee, yedek gözlüğümü de alayım. Ne olursa olsun. Ee, bir de şu boyaları da alayım. Bir de şu e, şey alpazı şimdi. Tamamdır. Parfümü de almayı unutmayayım. Parfümü mutlaka almam lazım. Şimdi bakalım yola çıktık Altınova'daki evimize gidiyoruz her şeyi aldık. Ya Poyraz'ın arabasını bile aldım ya. Evet ya Poyraz'ın arabasını bile aldık Anne ne kadar da mutlusun ya. arabasının içine binmiş bak bak. Evet arabasının içine binmiş bakar mısınız arkadaşlar Poyraz'a. Evet. Ya bir şey diyeceğim sana ya sanki bir şey unuttuk ama düşünüyorum düşünüyorum ya bir türlü aklıma gelmiyor sana ne? da öyle geliyor mu? Her şey aldık ya. Ne bileyim sanki bir şey eksik ama. Çantaları, valizi, her şey aldık mı her şey düşündüm. Tamam tamam aklıma geldi şimdi. Poyraz'ın ilaçlarını acaba aldık mı diye düşünmüştüm mı? de. Tamam tamam onu da aldım ya. Her şey tamam. Değil mi Poyraz Ali? Haydi bakalım. Altınova'daki evimize gidiyoruz. Bir hafta orada kalacağız. Denize gideceğiz. Otele oh. gideceğiz. Aquamarine havuza gideceğiz değil mi? Evet. Ne? Evet aşkım. Çok eğleneceğiz. Havuza da gideceğiz Poyraz. Havuza da gideceğiz aşkım. Çok havuza eğleneceğiz. Ne? Ben senin ağzını yerim aşkım ya. lan. Poyraz'da tabii ki de ya. Ay çok orada, eğleneceğiz orada. orada Haydi bakalım. Yolumuza devam edelim. karnım. No, bıçakımı Yan komşudan yazmış diyeceğim. Dolumuz kaldı daha? Vallahi az bir şey kaldı. Ay, bir şey söyleyeceğim ya. İlk defa böyle sakin huzurlu yolculuk Vallahi yaptık. Farkında mısın? Vallahi benim var ya ben ilk kez böyle bir sessizlik. Ya. Değil mi? Hava da rahat. Gerçekten ya, ne kadar huzurlu sakin değil geldik. De. Sanki ben bir şey unuttum ama. Aa ne unuttun? Vallahi Sen de mi bilmiyorum. bir eksiklik hissediyorsun ya? Vallahi bilmiyorum ama. <laughs> Allah Allah. Ya, ya. Vallahi. Bir düşün bakalım. Poyraz. He <laughs> <laughs> Buldum buldum buldum. Ne oldu? Kulaklığım cebimde ya. Ha, kulaklığım mı olmuşsun? Valla ben, ben Poyraz müzik açmış. Annem benim ya. Valla arabanın üstüne araba gidiyor. Haydi bakalım. Güzel. <laughs> ne güzel bakalım. Evet iki dakika evimizdeyiz. Haydi bakalım. Evet. Sonunda geldik. Haydi bakalım. Poyraz'ı alalım. Çocukları da alalım. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. çocuklar. Geldik. Elif nerede? Elif? Ablan nerede? Paray ablan nerede? Kıgıl. Ne diyorsun oğlum? Elif nerede? İnanmıyorum. Elif'i evde mi unuttuk? Elif'i almayı unuttuk. En son yukarıdaydı. Ben ha. sana var ya inanamıyorum. Buraya, buraya gel, buraya gel. Gel buraya, gel, gel, gel. gel. Ben diyorum gelme niye bu kadar sakin Elif? Tek başına kaldı. Nasıl yapacağız? Şimdi Ölümünün var ya. Çıkardım, ben gideyim, dur. Şimdi ödü kopmuştur Elif'in. Çabuk bizi eve çıkar, Elif'i almaya git. Önce sigara. Çabuk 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 haydi bakalım. Gel, gel oğlum, gel, eyvah da. eyvah, biz gel, arabayı bile gel. aldık da Elif'i unuttuk var ya olacak iş değil. Artık ben bak bizi eve tamam getirdin. Mı? Çabuk git artık şu kızı al. Zic oluyor. Yeni geldi. Gel, gel. Koş koş koş. Aç bakayım kapıyı. Kim geldi? Elif. Kızım. Tamam ee, sakin Elim. ol tamam. Konuşmayın bana. Ya beni evde unuttunuz ya anne sen beni anlayın tamam. tamam. Baba sen diyeceksin tamam. ne oldu bana? Tamam sakin tamam ya, sakin ol. Tamam sakin ol. Poyraz. Poyraz mı? Çocuğa da mı bağıracaksın? Poyraz'a da mı kızacaksın sen? Nerede o Poyraz? Poyraz daha yeni girdi eve. Elif, Elif gerçekten anneciğim ya. Telefona telefon. Onun bir suçu yok Elif onun bir suçu yok anneciğim. Hepsi baban yüzünden Elif. Vallahi Elif annen yüzünden kızarsın. Kim hatırlamasın? Konuşmayın siz? ben. Kız haklı. Gerçekten haklı. Hepsi Özgüm seni hatan. Vallahi özür dilerim. Hepsi özür dilerim, seni özür dilerim, özür dilerim. Çabuk kızın gönlünü al. Elif'i evde unutup evden çıktı. Hemen geliyordum seni almaya. Olacak hemen iş geliyordum. değil yani. Gerçekten. Ben Gerçekten. Babam tam şimdi evden çıkıp seni almaya geliyordu biliyor ben musun? Azam. Ben hatta hazırlanıyorum. Siz vur kapıyı çık dışarı. Bir dakika. Ben... Bir dakika dur. Elif nereye geldi buraya? Sen nereye geldin? Komşuyla geldim. Neyle geldim? Ne? <laughs> Komşuyla gelmiş. Komşudan yardım mı istedin? Evet. Bari yukarı çıksaydı bir teşekkür etseydik ya, Elif kızım ya. Kızım telefon vardı. Sen henüz yaramadın e, o telefonu ben çantaya koymuştum. Al. Ya Elif. Sen telefonu kim aldın? Hadi evde Elif çok sinirlendi gerçekten ya. Tamam sen sakinleş tamam tamam. Eyvah beni odasından kovdu. <laughs> Eyvah ne yapacağız şimdi? Çok sinirlendi Hadi ya. Şey ya. telefonu arıyorsun? Bir sakinleşmesini bekleyelim biz tamam mı Elif'in? Haklı yani. Vallahi siz haklı de ne de dese de... haklı kız. Ne yapalım biliyor musun? Elif'e güzel bir sofra kuralım, gönlünü alalım. bir menemen yapalım. Eh, bir menemen yapalım, tamam mı? bak, zaten gelirken malzeme de almıştık. Ben yapacağım. Hadi sen yap bakalım, Elif'in gönlünü alalım, tamam mı? Ee, güzel bir sofra kuralım. <laughs> ben de gideyim yanlarına, galiba kavga ediyorlar. Elif, Elif kızgınlığın geçti mi Elif'ciğim? Geçti mi sinirin anneciğim? Gel bak, sana bir sürprizimiz var sana. Çok güzel bir masa hazırladık anneciğim. Hadi gel bakalım, bu masa senin için, tamam mı? Biraz acele oldu vallahi, ama sana özel oldu. Vallahi, tamam mı? Ben yaptım. Beğendin mi? Kendi Beğendim. yaptım. Beğendim. O ne zaman kabul ediyorum. Küslük ben bitti gülüyoruz? mi? Bitti. Küslük bitti, bitti, bitti. mi? Bir daha Elif'i evde unutmuyoruz, değil mi babası? Ha. Nereye gidersek gidelim Elif'i bir daha kesinlikle unutmuyoruz. Arabayı alacağımıza beni alsaydınız. Kemi, Doğru söylüyor. Kemene ip bağlayacağım, elimi kemene bağlayacağım. Nereden <laughs> Elif'le geleceğiz? Ya Elif, Elifciğim baş köşeye anneciğim. Sen baş köşeye. Hadi bakalım baş köşeye dedim. Çıfırın. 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 Saban Çıfırın. geçti. Çıfırın. Ama ben, ama ben tamam git, tamam, poğraziye yedir. Hey, saçını Baksana, Aynen. tamam Aynen. Tamam, Aynen. Hayır, sakin, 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 tamam, sakin aşkım, tamam sakin. tamam, sakin. tamam. Sakin. tamam sakin. Hadi, hadi ablası otur bakalım şimdi. Elife bir tabak da yapalım şimdi hemen. Olay çözüldü değil mi? Aynen Barıştık öyle. anneciğim. Hadi Aynen. bakalım. Aynen, olsun aşkım. Hadi pa bakalım. Burada pa bu? <laughs> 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 Yok babası ya, babası yedirecek. Yani. Poyraz sadece babasından yiyor. Hadi bakalım aşkım, afiyet olsun. Ya! Aa, yine kavga ediyorlar. Poyraz Elif, ayrılır mısınız? Aa, Elif, Elif Ay, sen da ablasın da yapma. Elif sen ablasın yapma. Çıkar şu maskeyi yüzünden. Elif. Elif çıkar şu maskeyi. Bak şunu. Ah! Hayır Elif Elif yapmayın. Ay kafasını vuracak şimdi Poyraz Ali. Tamam bırak şimdi Elif bir bakar mısın bana? Çıkar şu maskeyi çıkarır mısın be Elif? Çıkar yüzünden şunu. Yeter artık. Yeter. Tamam al maskeni Poyraz. Al maskeni. Konu kapandı hadi. Alsın maskesini çık kızım. Al alsın maskesini karışma artık ya. Tak bakalım Poyraz onu. He aferin sana. Ya ya benim ya. O benim ya. Hani fotoğraf makinemi kırdı Hay oh, oh, kavga etmeyin. Aha. Hayır. <gülüyor> <gülüyor> ya Elif hayır Elif yapma. Aa, Aa. kırdın ya. Elif ya niye kırdın? Fotoğraf makinesi vurdu. Nerede fotoğraf makinesi? Ben bir bakayım ona. Nerede hani kırılmamış? Ha? Kırılmamış ki. Buna içti. Bir şey olmamış Elif. İkiye mi ayrıldı? Tamam bir şey olmaz anneciğim. Bak. Aa çok sinirli. Ah ayağıma geldi. Ya Poyraz ya Elif ya. Niye böyle yapıyorsun? Aa. Gözlere gitti ya. Niye böyle yaptınız ki siz şimdi? Babanızı çağıracağım. Sizi şikayet edeceğim. Tak bakayım yerine onun gözlerini. Siyah gözlerini. Niye kavga ediyorsunuz Elif? Niye anlaşamıyorsunuz sen anneciğim? Kim kimle uğraşıyor bana doğruyu söyle. Poyraz. Poyraz mı sen uğraşıyor? Geliyor yine geliyor. Geliyor bak bak. Eyvah eyvah eyvah. Yapayım, yapmayın. Yapayım, tamam yapayım, dur. Yapayım. Kavga etmeden. Sakin olun. Poyraz sen gel bakayım de Ben sana başka maske vereceğim. Gel. Bırak onu sen gel. Hadi gel. git Düş önüme. Düş önüme. Dolapta başka maske var. Onu vereceğim. Aç evet, bakalım Poyraz. Yapayım. Bak yine geliyor buraya. Ablası geliyor bak. Elif gider misin? Ben Poyraz'a vereceğim. Sana değil. Aa, ben de istiyorum. Git buradan Elif. Git. Git. <laughs> Çıkın. Çık, ha, tamam. Tamam. Elif hayır. <laughs> Kavga etmeyin. <Şş. gülüyor> Elif cezalısın. Git buradan. Ama ben ne yaptım? Niye itiyorsun yere? <laughs> tamam Poyraz bak bu senin. Dur bakalım içinde var mı? Dur. Dur bir dakika. <laughs> Çocuğun yüzüne vurduk. Aa, <laughs> aldı gitti. Bu ne? Bu sana kaldı. Başka da yok ki. Bir de bu var. Bizim <laughs> diğer maskelerimiz nerede Elif? Evde bir yerde Elif. Bulalım onları. Nerede acaba he? Babana soralım mı? Babam biliyordur şimdi nerede olduğunu. <laughs> Poyraz ne oldu? Korktu mu? Evet. Elif korktu. <laughs> korkutma, korkutma, korkutma. Hadi gel babana soralım. Diğer maskeleri bulalım. Gel bunu koyalım yerine. Elif senin da biliyor musun diğer maskeler? <laughs> Ay o da çok korkunç. Elif aç dolabı, aç dolabı. Şunu koyalım. <laughs> evet. Hadi gel gidiyoruz senin odana. Elif'in odasına gidiyoruz Poyraz. Koş. Koş ablanın odasına. Şimdi orada başka maskeler var. Onları bulacağız biz tamam mı? Al Elif niye alatıyorsun kardeşini yine? Gel bakalım anneciğim gel. Anne bak. Dur bir dakika dur şurada da olabilir. Ne var orada? İyice dağıtmışsınız ortalığı. Bakalım. Aa burada işte buldum. Buldum hepsi burada. Gel, gel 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 gel. Gel Poyraz gel. Oo bak kimler var burada kimler. Poyraz hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsun Poyraz? Al bakalım. Ay Elif. ton ah. <laughs> ton dede oldun Elif ya. Poyraz Hulk oldu. Yeşil Hulk'u seçti Poyraz da. <laughs> ay, ayağına vurdu seni. Korktu. Ne oldu? Korktu mu? Tamam kaldırıyoruz hepsini. Hadi kaldıralım. Poyraz istemiyor. Anne. Elif o ne? Çok korkunç oldu. Elif takma onu. Anne. Anne. <laughs> onu mu takacaksın? Tak. Hadi babanı korkutalım. Ah. Babanı korkutalım mı? Anne onu takmasın çünkü buralarda cilata var Poyraz ya. onu tak balkona gidiyoruz. Elif sen de tak. Balkona gidiyoruz babayı korkutmaya. Takın tak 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 hadi. Bir iki şimdi gidiyoruz. Hadi tak bakalım onu. Hadi ö yapacağız babaya gel. Arkası dönüp bak dalmış zaten. Duymuyor bizi gel. Yavaş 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 geç. Geç bakalım şurayı kapatalım he. Bir iki şimdi. <laughs> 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 Poyrazlar üzerini korkuttu şey, ya. Şey ya. Al askedir ama alma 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 babası alma bak yırtılacak ya yırtılacak tamam kavga etsin benim Baba, tamam senin sesin bana geliyor sen niye burada bağırıyorsun <gülüyor> <gülüyor> ha para onun fotoğraf makinesini evet. Oh. <laughs> aa ah, oh dedi derif duydun mu bir de benim oğlumla uğraşma aa ah. Hayır hayır hayır. hayır. <laughs> hadi gel salona gidelim. Ayrımcılık ya yapıyor ya. görüyor musun Elif? Bak ayrımcılık yapıyor. Atma gel gel gel. Onlara bir ders verelim biz gel. Ne <laughs> yaptın Elif? Niye vurdun onu? Koyraz da attı yer. Hadi gidiyoruz gel içeri gidiyoruz <laughs> onlara ders vereceğiz. Tamam. Bak şimdi sen ayrımcılık yapıyorsun ama. Abi, da Elif saldır. Da kalsın, bak. Saldır Elif. Saldır Elif saldır saldır Elif saldır. Saldır. Ya. <laughs> ya hayır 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 babası tamam bırak tamam rahat bırak çocuğu tamam rahat bırak tamam. Tamam. Allah Allah. <laughs> Hadi gel. Elif o maskenin biz gözlerini bulup da takalım. Hadi.